Selam herkese, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne vloguyla karşınızdayız. Yarın yapacağım hiçbir şey yok. O yüzden bugün dedim sabahlayayım. Sabahlama vloguyla karşınızdayım. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Benim canım çok fazla kaşık tatlısı çekiyor. İnternette bayağıdır görüyorum. Şimdi kaşık tatlısı yapmaya gideceğiz. Hadi o zaman kaşık tatlısı yapmaya. Hop. Evet, geldim. Ee, şimdi kaşık tatlısı yapmaya başlayacağım. Dediğim gibi çok canım çekmişti kaşık tatlısını. O zaman yapmaya koyalım. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Hemen telefonumuzun konumunu ayarlayalım. Şimdi şu şekilde. Önce ocağımızın altını açıyoruz. Ondan sonra dokuz kaşık yani yüz yirmi beş gramlık margarinimizi, tereyağı da katabilirsiniz. Tenceremizin içine alıp güzelce eritiyoruz. Sonrasında sonra devam edelim. Evet, böyle olsun. Evet, margarinimiz eridi. İçine bir su bardağı un katıyorum. Eğer un tadı sevmiyorsanız önceden haşlamanızda fayda var. Şimdi ben bunu unu güzelce haşlıyorum. Pembeleşinceye kadar unumuzu böyle şey yapacağız, haşlayacağız şimdi. Evet, unumuz pembeleşti. Şimdi bir litre süt kat ilave edeceğim. Şöyle. Açamadım. Oldu, açıldı. Hepsini ilave etmiyorum. Biraz karıştırıp böyle ilave edeceğim devamını. Topaklanmasını önlemek amaçlı. Aynı zamanda karıştıracağım. Bu olmadı ya. Başka bir tane karıştırıcı aldım hemen iki dakikada. Bununla devam edeceğim. Azar azar ekleyerekten karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırayım. Sonra topaklı, yani köpük köpük olunca altını kapatacağım. Daha sonrasında sonradan devam edelim. Evet, üzeri köpük köpük oldu, kaynadı ve ocağımın altını kapattım. Ve şimdi şekerli vanilin döküyorum bir paket. Burada siz mikserle çırpabilirsiniz diyemedim. Mikserle çırpabilirsiniz. Ama benim mikserim olmadığı için ben elimle çırpacağım. Mikserle çırparsanız daha iyi olur.
İyice karıştıracağım. Sonra tabağa alacağım. Evet, iyice karıştırdım ve ben kabımı önceden ıslatmıştım. Önceden ıslattığım kabıma güzelce ilave edeceğim şimdi bunu. Ay. Almasaydım da iyiydi. Neyse. Muhallebimiz bu. Dökül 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 dökül. Bu şekilde. Bu en az kısmımız olacak arkadaşlar. Şimdi soğuma, soğumaya dursun bu. Biz de çikolatanın yapımına geçelim. Evet, şimdi çikolatalı kısmını yapacağız. Ee, şeyimizin, tatlımızın. Hop, şu şekilde açayım. Bu arada diğer e, muhallebi kısmım soğudu. Oda sıcaklığına geldi yani. İki buçuk su bardağı süt katacağım şimdi. Hop. Bu bir. Hop. Bu iki. Bu da buçuk. Şimdi iki tepeleme yemek kaşığı un kullanacağım. Bir, iki. Oldu. Şimdi sırada üç yemek kaşığı şeker kullanacağım. Bir, iki ve üç. Şimdi buna kakaomuzu ilave edeceğiz. Bir paket. Evet, son olarak da yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Göz göz olacak şekilde kaynayıncaya kadar çırpacağım. Karıştıracağım yani. Sonrasında sonra devam edelim. Evet, şimdi kaynamaya başladı ve bitter çikolatamızı ilave edeceğiz. Şöyle açalım paketini.
Ve içine ilave ettim. Karıştırmaya devam edeceğiz. İyice bitter çikolatamız, çikolatamız eriyince ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi yarım su bardağı su ilave edeceğim. Altını kapattım ocağımın. Biraz daha rengi açılmasını istiyorum. Tabii sizler eğer istemezseniz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ya da daha az açılmasını isterseniz daha az da katabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra muhallebinin üzerine dökeceğim bunu da. Güzelce karıştırayım. Evet, muhallebimizi şöyle alalım. Üzerine yaptığımız çikolata sosumuzu ilave edelim. Bu şekilde. Bu da birazcık oda sıcaklığında kalsın. Sonra buzdolabına koyup üç dört saat boyunca bekleteceğim. Gerekirse bir gün bekleteceğim ve sonrasında yiyebiliriz ama üç dört saat beklettikten sonra yemek istiyorum ben. Hop, güzelce damlattık. Oldu. Evet, tatlımı yaptım. Tatlımı dolaba koydum. O soğumaya dursun. Çok güzel oldu. Bir an önce yemek için sabırsızlanıyorum hatta. Ee, biz de o sırada bir duşa girelim. Çünkü saçlarımın bu aralar çok fazla bakıma ihtiyacı var. Ee, o yüzden duşa gireceğim. Sonra saç bakımımı yapacağım. En son videonun sonunda büyük ihtimal tatlı yeriz ya da ben duştan çıkınca saç bakımı yaptıktan sonra tatlı yeriz diye düşünüyorum. O zaman bir hemencik girip çıkalım. Evet, ben duştan çıktım. Bu arada yansıma yapıyor biraz. Ben duştan çıktım. Ee, şimdi yaptığım tatlıyı koy, tabaklayıp yaptığım tatlıyı yiyeceğiz. Sonrasında da saç bakımımızı, bakımımı yaparım sizlerle beraber. Şunları şöyle bir hızlıca tabaklayayım geleyim. Evet, tabaklara koydum. Birini kardeşime götüreyim. Birini de tadım zamanı için bekletelim. Evet, tadım zamanı. Dırırınt, dırırınt, dırırınt. Bir iki K şöyle alalım. Telefonda alalım şöyle. Bakalım.
Hmm. Beklediğimden güzel olmuş bence. Ne kadar çikolata oldu düşünüyorum. Şimdi ben bunu yiyeyim. Ondan sonra saçlarım o zamana kadar biraz kurumuş olur. Ee, saç bakımımıza geçelim. Evet, saçlarım hafif kurudu. Şimdi saç bakımımı yapacağım. Şu yağı süreceğim. Saç yağı bu, bu arada. Evet. Hemen sürüyorum. Bu arada uçlarına sürüyorum. Çok diplerine sürmüyorum ki dipleri çok aşırı derecede yağlanmasınlar. Uçlarına bakım yapıyorum yani. O uç ve orta kısımlarına. Bu arada çok dökülüyor. Evet. Şimdi güzelce yağımı sürdüm. Saçımı taradım. Ve saç ısıtıcımla hem ısıtıp hem düzleştireceğim. Aa, ben ondan önce ısı koruyucuyu koymayı unuttum. Bir dakika. Koymayı unuttum, pardon. Şöyle bir köpüğüm var. Bu hem ısıyı koruyucu görevini alıyor. Bunu saçıma sürmem lazım ki ısıdan etkilenmesin saçlarım. Evet. Güzelce süreyim, sonra devam edeyim kurutmaya. Evet, sıktım. Şimdi devam edebilirim gönül rahatlığıyla. Bu arada ürünleri çok fazla saç diplerinize e, şey yapmayın, kullanmayın. Çünkü saç diplerinizi aşırı yağlandırıyor. Bu şekilde tarayayım. Sonra geleyim tekrardan. Evet, saçımı güzelce düzleştirdim. Yani bence gayet güzel oldu saçım. Şimdi canım çok fazla cips çekti. Cips tabağı yapacağım kendime. Şimdi güzel bir cips tabağı hazırlıyorum. Şöyle. Şimdi bu cipsi açalım.
Evet. Cips tabağımı hazırladım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gidip içeride dizi açıp ondan sonra bu cips tabağını süpüreceğim. Evet, geldim. Saçımı bu şekilde örmeye karar verdim. Çünkü çok fazla kabarık geldiler bana. Bu şekilde ördüm. Umarım güzel şekil alır. Geçen gün tekrar örmüştüm. Güzel şekil almıştı. Şu anda da şüphem yok ki güzel şekil alacak. Ama çok yumuşacık oldu. Şimdi bilgisayarımı açıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğim diziyi de söyleyeyim. Ee, ben Leman dizisini izliyorum. En sonki bölümünü izleyememiştim. yedinci bölümde. En başından diyeyim şu anda. Onu izleyeceğim. Şöyle cipsimi de yiyeyim. Bir saat sonra kadar da herhalde kahve yaparım diye düşünüyorum kendime. Çünkü yavaştan uykum da gelmeye başladı. Ve zaten saat geç oldu. Neyse, şimdi yerken izleyelim. Bu arada kadına çok yazık oldu. Araba çarptı ya. Evet, artık böyle uyuklamaya başladım. O yüzden şimdi bir an önce kahve yapmamız lazım. Bunun içinde çaydanlığa suyumu koydum ve altını yakıyorum. Evet, yanlış yere yaptım. Evet. Şimdi bu kaynaya dursun. Yes, yes, yes. Evet, suyum kaynamaya başladı yavaştan. Şimdi kahvemizi katalım içine. Ben hep böyle geleneksel yöntemlerle yapıyorum. Şimdi üzerine şeker ilave edeceğim. Hmm. Anladım. Evet, oldu. Lak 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 lak. Evet, suyum da kaynadı. Hemen suyumuzu da ilave edelim. Oldu.
İyice de karıştırdık. Şimdi tadına bakalım. Güzel. Evet, kahvemi yaptım. Ve yavaş yavaş yudumluyorum. Uykum da inşallah açılır. Şimdi aa ben şey yapacaktım. Ojelerimi çıkaracaktım. Durun hemen ojelerimi çıkarayım. Evet, şimdi güzel güzel ojelerimi çıkarmam lazım. Bayağıdır duruyor çünkü pazartesiden beri. Evet, güzelce çıkarıp geleyim. Evet, şimdi ojelerimi temizledim güzelce. Bu arada kahveyi yaptım, içiyorum mesela. Tamam da hala uykum tam olarak açılmadı. Çok uykum var. Saat üç, üç buçuk civarı falan, beşe geliyor. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Umarım uyuyakalmam. Evet arkadaşlar, şu anda beş kırk civarı, yani saat altıya geliyor. Ve şuna bakar mısınız? Havada tek bir aydınlanma bile yok. Görüyorsunuz. Neyse, ben biraz daha oyalanayım. Ee, olmadı kardeşimin beslenmesini hazırlarız okul için. Yani umarım bir an önce ayarlı, yani hava açılır. Çünkü çok fazla uykum geldi. Hedefim şu: hava aydınlansın, kahvaltı hazırlayıp kahvaltı etmek, sonra belki uyurum. Evet, şu anda ezan okunuyor. Ee, birazdan da hava aydınlanır diye düşünüyorum, çok şükür. Şimdi kardeşimin beslenmesini hazırlayalım. Şimdi öncelikle yaptığım tatlıdan koyacağım kabına. Burada tatlı kaşığı kalmamış. Hı. Önce yaptığım tatlıdan koyacağım kabına birazcık. Şöyle. Bunu koyup geleyim. Onu koydum. Şimdi buradaki kabını hazırlayalım. Evet, şimdi bu kabın yarısına kadar yoğurt dolduracağım.
Bu şekilde doldurup geliyorum. Şimdi bunun üzerine yulaf ekleyeceğim. Bir açalım, açabilirsem. Bu şekilde ekleyip geliyorum. Yulafı da ekledim. Şöyle kapağını kapatayım. Heh, oldu. Evet, son olarak da şunu açalım. Açamadım. Poşetin içine kaşık koyuyorum ve kardeşimin beslenmesi hazır. Şimdi biraz daha oyalanalım. Birazdan güneş doğar ve kahvaltıyı hazırlarız. Evet, şu anda saat yediye geliyor. Biz günü aydırdık. Şimdi kendime çay suyu koydum. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hazırlayıp sonra tekrar birlikte burada buluşalım. Evet, ben kahvaltımı hazırladım. Günü aydırdık. Çok güzel bir sabahlamaca vlog oldu bence. Ee, duşa girdim. Cips yedik. Tatlı yaptık. Dolu dolu geçen bir sabahlamaca vlogu oldu. Saçımı da açtım bu arada. Şekli bu şekilde oldu. Ve ben artık kahvaltımı yapıyorum. Yavaş yavaş. Sonra bana iyi geceler. Size günaydın. Artık ne zaman izliyorsanız. O zaman yavaştan videoyu kapatalım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, ne tarz içerikler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.